Kilo vermek bugün sadece matematiksel kalori hesaplarıyla, diyetlerle ele alınamayacak derecede zihinsel bir örüntüye, duygusal, psikolojik bir derinliğe sahiptir. Bu sebepledir ki kilo sorunu olan insanların büyük bir kısmı yemeğe duygusal bir dayanak olarak başvurmaktadırlar. Stresle, kaygıyla bir tür baş etme yolu olarak yemeği kullanmaktadırlar. Bu kişiler için diyetler oldukça katı ve itici gözükmektedir. Dolayısıyla her başlanılan diyet bir süre sonra yerini eski yemek yeme davranışına bırakmaktadır. Hemen sonrasında ise kişiler suçluluk ve öfke hissiyle baş başa kalmaktadırlar. Diğer taraftan dış faktörler olarak nitelendirebileceğimiz günümüzün sağlıksız yemek yeme kültürü, katkılı hazır gıdalar, hareketsiz yaşam beraberinde kilo sorunu getirmektedir. Özetle kişilik yapımız ve çevresel faktörler kilo sorununu beraberinde getirmektedir. Bu eksende hipnoterapi ile kilo verme sürecinde altı temel stratejimiz var. Birincisi, kişinin yemeklerle arasındaki zihinsel ilişki modelini ortaya çıkarmak. İki, kişinin kilo alımını ya da veremeyişin arkasında bilinçaltı bir engelin nedenin olup olmadığını tespit etmek ve varsa bunu gidermek. Örneğin kişide geçmişten kaynaklı güçlü bir suçluluk kalıbı varsa, kişi fark etmeden kendisini sıkı ve sağlıklı bir bedene layık görmeyerek cezalandıracaktır ve girdiği her kilo verme sürecini türlü çeşitli mazeretlerle kesintiye uğratacaktır. Üçüncüsü, kilo verme süreciyle ilgili kişinin kaygı ve endişelerini gidermek. Dördüncüsü, sağlıklı bir kiloya ulaşmakla ilgili kişinin motivasyonlarını güçlendirmek ve desteklemek. Beşincisi, sağlıklı ve basit yemek yeme davranışlarının alışkanlık haline gelmesi noktasında bilinçaltı zihni etkili bir şekilde programlamak. Altıncısı, belirli bir süre kişinin otohipnoz uygulamalarını yapmasını sağlayarak süreci olumlu yönde pekiştirmek. Bu aşamalardan geçen kişi doğal olarak yemeklere karşı daha otokontrollüdür. Yemeklerle arasında makul, sağlıklı bir ilişkiyi kurmuştur. Yeni yemek yeme davranışları oturdukça da süzülerek kilo verme imkanını elde edebilmektedir.